Beyhude gamlanma divane gönül. Cümle alemlerin rızkın veren var. Yaptığın hatadan habersiz sanma. Kara karıncayı gece gören var. Hakkın toprağında mülküm var deme. Dam ile harmanda hakkım var deme. Güçlü kuvvetliyim, arkam var deme. Sırt üstü insanı yere vuran var. Yoksul düşmüşsen de deme fakirim. Zenginliğin sonu nedir o kurum? Hem ince elerim hem sık dokurum. Her nefesin hesabını soran var. Aşıklık satarsın beyhude gözüm. Olura olmaza yoktur bir sözüm. Her seher dergaha tutarım yüzüm. Ey noksani, orada sırra eren var.
Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
Selamünaleyküm muhterem.
Aleykümselam Ciritçi Abdullah. Sağ ol. Sağ ol, bugün de geldin. Evet. Lakin yüzünde hem gam hem de neşe izi var. İkisi bir gönülde nasıl durur?
Yolda gelirken iki delikanlı gördüm. Biri diğerini itti düşürdü. İki de merkep gördüm. Biri diğerini öptü kokladı.
İnsanın hayvandan alacağı nedir Ciritçi Abdullah?
Yokluk derler muhterem. Aklın olmadığı yerde var yoktur. Vara anca akıl erer.
Peki insan nasıl olur da bu akıllı hayvandan aşağı düşer?
Gün olur, hayvandan aşağı düşer. Gün olur, melekten yukarı çıkar. İnsan hep mücadele içinde değil midir muhterem?
Bu yazısındaki gamdan kurtulup neşeyi bulma mücadelesi midir?
Bunu anca bulan bilir muhterem. Gamdan neşe duyan da var.
Nice neşeyi gam sayan da var.
İnsan bu denli kendiyle çatışırken ya başka insanla nasıl anlaşır muhterem?
Ben bilemem. Ben bir dağ başındayım. Ancak kendi yazımla arayı bulurum. Sen söyle. Nasıl anlaşır iki ayrı insan?
Birinin gamı ötekinin neşesi, birinin neşesi ötekinin gamı olmayınca.
Haset kesilince, ikilik davası bitince yani.
İyi dedin muhterem. İkilik davası bitince. İkilik olan yerde birden nispet olmaz.
Haklısın Ciritçi Abdullah.
Ciritçi emmi! Ciritçi emmi! Senin Hüseyin cami parasını toparlayamadı Allah'ım.
Ne camisi, ne parası.
Vallahi sabah namazında bizim köyün camiine geldi. O vakitten beri köylüden para dileniyor. Bayağı bir tuhafıma gitti. Ben de sen bilirsin diye bir sorayım dedim. Ho! Ha! Ho!